Mektup yazdım, yollayamadım.
Yâre mektup yazdım, yollayamadım.
Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım.
Vurmayın arkadaşlar, ben yaralıyım.
Mardin kapısından atlayamadım.
Mardin kapısından atlayamadım.
Para pul boş şeymiş, anlayamadım.
Para pul boş şeymiş, anlayamadım.
Bana yar mı yok ki yenisini bulurum.
Bana yar mı yok ki yenisini bulurum.
Gülelim arkadaşlar, çok neşeliyim.
Gülelim arkadaşlar, çok neşeliyim.
El alemden bana ne, rö rö röm röm röm.
El alemden bana ne, rö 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 rö.
Her şey vatan için! Say!
Her şey vatan için, her şey vatan için, her şey vatan için, her şey vatan için, her şey.
Şunlara bak, çakı gibiler maşallah. Ah, ah, gençliğimde ben de böyleydim.
Aa, yapmayın albayım. E siz de yaşınıza göre çakı gibisiniz maşallah.
Teşekkür ederim. Ama bu yaşa dokuz on üç tansiyon iyi, öyle değil mi?
İyi valla. Yediklerinize dikkat ediyorsunuz herhalde.
Evet, dikkat ediyorum <laughs> ama bazen ipin ucunu kaçırıyoruz.
Bazen hepimiz yapıyoruz öyle kaçamaklar, boş verin.
Haklısın. İyi mesailer.
Sağ olun, size de.
Bölük! Üstü! O sözleri uydururken zorlandın mı Hamza Efendi?
Vallahi hiç sormayın komutanım. Kı, e, mdan ter aktı.
Oğlum manyak mısın sen? Başınız belaya mı girsin istiyorsunuz? Ya tam da alay komutanın önünde be.
Ama komutanım yani albayımızın da karşımıza çıkacağı tuttu. Çok sürpriz bir insan. Yani yerinde durmuyor ki. Çat burada. Aha nereye? Çat kapı arkasında.
Oğlum adam gibi söylerken ne zorun vardı ki mımından uydurdun? Süründüreyim mi şimdi seni?
Komutanım, aslında ben sebep oldum.
Tamam Ferit, seni de süründüreyim.
Yani ne bileyim, Kadri orada ağaçların altında oturuyordu. Biz de o esnada yok liralarım döküldü, yok yâre mektup falan.
El alem al giymiş, ben karalıyam. Ağır laflar bunlar komutanım.
Kara kara düşünüyordu komutanım.
Hey Allah'ım ya. E ne olacak bu çocuğun hali bilmiyorum ki. Bana bakın, çok fazla yalnız bırakmayın onu ha.
Elimizden geldiğince bırakmıyoruz ama kaçıyor be komutanım. Yalnız kalmak istiyor.
Oturun çocuklar, oturun. Şu bedelli askerin durumu nedir?
Askerin morali bozuk komutanım. Acemi birliğine gönderilmesin, burada alıştığı arkadaşlarının komutanlarının yanında kalsın diye rapor ettik. Cevap bekliyoruz.
Evet. Hatırlat da bugün Ankara'ya bir telefon edeyim. Çocuğun durumu kötü. Bir de başka bir tarafa alırlarsa maazallah.
Ethem Asteğmen'i de yönlendirdik komutanım ama gitmek istememiş. Baskı yapmak istemedik.
Evet. Yapmayın tabii. Zaten dünyası alt üst oldu çocuğun.
Komutanım askerliğinin uzamasına değil de Almanya'daki işini kaybettiğine üzülüyor. Annesi, iki küçük yeğeni bir de kız kardeşi Kadri'nin eline bakıyorlarmış.
İşin kötüsü bedelli parasını ödemek için bankadan kredi almış komutanım.
Hay Allah. Neyse. Bedellik için yatırdığı peşinat geri ödenecek nasıl olsa. Ödenecek de ne zaman? Acaba diyorum hava değişimine falan mı göndersek Levent, ne dersin?
Ee, şu an için pek doğru bir karar olacağını zannetmiyorum komutanım. Hiç olmazsa burada arkadaşlarının yanında.
Zaten giderse geri dönmez komutanım. Bu durumda ben olsam dönmez, ailemin başında kalırdım.
Doğru söylüyorsun. Durup dururken firara teşvik etmeyelim çocuğu. Levent, bir gelişme olursa beni haberdar et.
Emredersiniz komutanım.